Dört başlık altında anlatacağımızı söylemiştim. Başlıklardan biri de biliyorsunuz teknolojiydi. Tesla Model Y'de ve Tesla'ların biliyorsunuz genelinde bütün kontroller şu görmüş olduğunuz ekranda yapılıyor. Tek bir ekranda her şey kontrol ediliyor. Teknolojisinin e, en önemli bileşeni arkadaşlar bu ekran. Bütün kontroller bu ekrandan yapılıyor. Şöyle açtığınızda işte e, konu başlıkları altında aracın tüm ayarlarını yapabildiğiniz bir bölüm var. Diğeri de bu tarafta navigasyonu açıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz bölümde de sürüş esnasında e, görsel işleme, sürüşle ilgili e, aynı zamanda otonom e, sürüşe de yardımcı olacak şekilde bir görselleştirme yapıyor ve çok başarılı gerçekten. Şimdi e, buradaki görmüş olduğunuz ikonları isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Bunların yeri, yerlerini farklılaştırabiliyorsunuz. Akıllı bir e, tablet, akıllı bir e, telefon gibi düşünün. İstediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Şuralarda görmüş olduğunuz derecelerle beraber havalandırma sisteminin kontrolü var. Havalandırma sisteminin en çok beğendiğim şeylerinden biri e, bütün havayı şu gizli kanaldan vermesi. Şöyle göstereyim sürücü tarafına doğru. Ve bunu şöyle istediğiniz gibi yönlendirebilmeniz. Bunu bile elektronik olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani tamamen dijital olarak yapıyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Elektronikten çok. Yönlendirmesini bile siz istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Diğer tüm e, sistemler de buradan kontrol ediliyor. Direksiyon ısıtmasından koltuk ısıtmalarına kadar. Şöyle göstereyim. Arka tarafta da yine tüm arkadaşlar ısıtmalar istediğiniz dereceyle bu şekilde kontrol ediliyor. Şimdi anlatmaya devam edelim. Neler var başka? Şurada şöyle göstereyim. Önemli e, bileşenleri burada görebiliyorsunuz ve buradan özelleştirip biraz önce söylediğim gibi buraya alabiliyorsunuz. En güzel özelliklerinden biri Apple Music. Tesla'nın size sunduğu birçok olanak var arkadaşlar. Mesela bu olanaklardan bir tanesi Apple Music ve yine Spotify. İstediğiniz hangi birinden üyeliğiniz varsa bunu direkt entegre olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela bizim Apple Music üyeliğimiz var. Şimdi Apple Music hesabımıza giriş yapacağız. Bunun için kare kodu okutmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar mesela daha önce Sonos videomuzu izlediyseniz Sonos e, hoparlör videosunda da böyle bir şey yapmıştık. Erişim isteği var. E, Tesla bizden erişim isteği istiyor Apple Music hesabımızla. Bunu veriyoruz. Şu anda giriş yapıldı.
Ee, devam etmek için aracınız yenileyecek dedi ve yeniledi gördüğünüz gibi. Artık Apple Music hesabımız şu anda girili.
Evet.
Son dinlediklerimiz burada görünüyor.
Evet.
İstediğimiz gibi dinleyebiliyoruz. Spotify e, gibi Apple Podcast, Audible e, entegrasyonu, bunları karaoke'de var. Bu da Tesla'nın özel modu. E, bunları direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ve bunu kullanırken de e, Tesla'nın ilk ay sizlere hediye ettiği, daha sonrasında da premium bağlantı olarak adlandırdığı ve satın almanız gereken, aylık ücretini ödemeniz gereken e, sürekli hücresel ağ bağlantı şeklinde yapıyorsunuz. E, bu çok avantajlı. Hiçbir şekilde tamam telefonunuz entegre oluyor. Buradan telefonunuzu e, aramalar, mesajlar için entegre edebiliyorsunuz, bağlayabiliyorsunuz ama şimdi de telefonumuzu bağlamayı, telefon entegrasyonunu gösterelim arkadaşlar. Şimdi bağlan diyoruz. Yakındaki cihazlara bakacağım diyor.
Onur Tayfun çıktı.
Evet, göründü gördüğünüz gibi. Basıyorum. Şu anda ekleniyor diyor.
Evet.
Evet diyoruz. Bağlandı. Öncelikli cihaz. Bu profil kullanılırken araç diğerlerinden önce öncelikli cihaza bağlanmaya çalışacaktır var. Kişiler ve son aramalar senkronize ediliyor. Mesajları senkronize de açabilirsiniz. Açtık. Lütfen telefonunuzun ayarları altında Bluetooth mesajlaşmasını etkinleştirin diyor arkadaşlar. iPhone kullanıcılar için ayarlar Bluetooth altında. Tesla'nızı bulun. Bulduk. Ve sağında görünen bilgi simgesine basın. Bu anahtarımız arkadaşlar.
Evet.
Bu ise Tesla Model Y. İ'ye bastık. Ve burada bildirimleri göstere işaret koyuyoruz. Yeniden bağlana basın diyor ve yeniden bağlana basıyoruz arkadaşlar. Ve yeniden bağlanıyor. Şu anda bağlandı. E, bunu bir araç olarak algılayacak iPhone'umuz.
Evet. Tekrardan dokunalım sağ, sağına, aynen.
Dokunduk. Mesajları senkronize et. Geldi. Yeni mesajda uyarı sesi ver var. Açabiliriz istiyorsak. E, evet. Aşağıdaki profiller kullanılırken diğerlerinden önce cihaza bağlanmaya çalışacaktır diyor. Bu da güzel bir özellik. Hani bu araçta ben varsam birinci sürücü benim.
Evet arkadaşlar, Tesla'da bir de takvim uygulamasının gösterimini yapalım. Tesla mobil uygulamasında
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamamıza gittik. Uygulamada şurada hesabınız vardır. Hesabınıza gittiğinizde hesabınızın altında takvim senkronizasyonu var. Eğer bunu da açarsanız Tesla takviminize erişim ister. Tam erişime izin ver diyorum. Tesla benim tüm etkinliklerimi takvimde gösteriyor. Takvimin erişimine de izin vermiş oluyoruz. O etkinlikte ne var? Her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Takvimde bu şekilde. Diğer tüm işlemler için kendi e, internet sistemini kullanıyor arkadaşlar. Aracımızı bir de Wi-Fi'ye bağlayalım. Wi-Fi önemli arkadaşlar. E, diğer tüm hizmetleri premium bağlantıdan yaparken işte Apple Music, e, Spotify gibi, Netflix gibi ama e, güncelleme işlemlerini arkadaşlar, arkadaşlar Wi-Fi'den yapıyor.
Wi-Fi'ye giriyoruz. Şifreye giriyoruz. Şifreyi göster deyip girelim. Şifremizi girdik ve onayla dedik. Wi-Fi'ye bağlantısını gösteriyoruz arkadaşlar. Şu anda bizim e, iPhone cihazımıza Wi-Fi olarak bağlandı. Şimdi diyeceksiniz ki hep böyle mi yapacağız hep? Yani böyle yapabilirsiniz ama müstakil bir eviniz varsa veyahut da eviniz, e, siteniz bir Wi-Fi ağı sağlıyorsa, e, apartman e, şeklinde de olsa oradan Wi-Fi'nize bağlanabilirsiniz. Evinizin kendi Wi-Fi'nize veyahut da bir e, Superbox gibi bir cihazla kullanabilirsiniz. Biz de iPhone e, kullanacağız şu anda. Bizim şu anda bağladığımız e, cihazla arkadaşlar, e, bu arada e, sizden birazdan e, güncellemeden bahsedeceğim. Bağladığımız cihazımız e, bizim e-kutunun işleri için kullandığımız NetGSM e, data hattımız. E, onu bağladık bu arada. NetGSM videomuzu da iki videomuz var kanalda. Mutlaka izleyin arkadaşlar. NetGSM Türkiye'nin şu anda yükselen yeni M V N O dediğimiz e, operatörü. O videolarımızı mutlaka izleyin. Şimdi güncellemeye gidiyorum. Aracınızın yazılımı şu an itibariyle navigasyon yazılımı bu. Arkadaşlar küçük bir güncellemeymiş. Size gösterene kadar zaten gelene kadar Wi-Fi bağlantısını gördüğü anda hemen yaptı. Şu anda aracın yazılımı dokuz Ağustos on sekiz Eylül itibariyle güncel olarak geçiyor. Bu arada Wi-Fi'ye bağlandığınızda diğer tüm işlemler için de Wi-Fi'yi kullanıyor. Premium bağlantıyı kullanmıyor. Hani bir nevi premium bağlantıyı Tesla evinden uzaktayken kullanmaya çalışıyor gibi düşünün. Wi-Fi evinizdeymiş gibi düşünün. Böyle bir durum var. E, bununla ilgili de e, anladığım kadarıyla e, biz E-Kutu olarak bir teknoloji e, bloguyuz. Önceliğimiz teknolojik ürünler. Şunu söylemeliyim, bildiğim, duyduğum kadarıyla da e, Musk'ın ha, e, galiba hedefi e, günün birinde bütün Tesla'ları Starlink'le, dünyanın her yerinde Starlink tamamen e, kurulup bittiğinde, dünyanın tüm e, noktalarında kapsama alanı şeklinde ulaş, ulaşılabilecek tüm noktalarında bittiğinde Tesla'ları Starlink'lerle e, internete bağlamak gibi bir hedef olduğunu söylüyor. Tabii bu şu andaki Tesla'lar için geçerli olur mu, yoksa belirli bir zamandan sonra ekstra bir donanımı olan Tesla'larla mı olur, onu bilmiyorum. E, şimdi anlatmaya devam edelim. E, şurada menziliniz var. Şu anda bizde yüzde elli üç gözüküyor. Üzerine tıkladığınızda arkadaşlar iki yüz altı kilometre olarak menzilimizi gösteriyor. yüzde elli üç şarjda bu e, sürüş durumuyla iki yüz altı kilometre gidebileceğimizi gösteriyor. Yani dört yüz, dört yüz yirmi kilometrelik bir menzili var standart range'in. E, şurada hızınız gösteriyor. Şurada e, arkadaşlar tam ekranın sol üst köşesinde vitesin konumu gösteriyor ve vitesin e, şu şekilde kolda, sağ kol üzerinde olduğunu söylemeliyim. E, başta belki kullanmayanlara zor gelebilir ilk başlarda alışan ama inanılmaz rahatlık. Ben ergonomik olarak çok beğendim. Biliyorsunuz Mercedes'lerde de bu şekildedir. E, güzel bir e, seçenek bence. Tesla burada e, doğru hamleyi yapmış gibi düşünüyorum ben. Şurada bir vites sistemi olmasındansa o daha mantıklı geliyor. Ses kontrolü tabletin, yani şu gördüğünüz ekranın burasında. Sinyal verdiğinizde güvenlik için o taraftaki kamerayı açması güzel bir özellik. Sevdim bu özelliği. Gelelim ayarlara.
Dinamikler, direksiyon sertliği, yine e, patinajlı kalkış dinamikler kısmında aracın dinamikleriyle ilgili e, yumuş, direksiyon sertliğinden sürüş videosunda da bahsedeceğim. E, patinajlı kalkış özelliği de var. Yani eğer bir saplanma hissediyorsa Tesla, kara, buza, e, kuma, normalde tahminen deviri kesip boşa dönmemesini sağlıyor. Ama kurtulmanız gerekiyorsa bu modu açmalısınız. Gerekirse patinaj yapıp kalkmalı anlamında koyulmuş. E, şarjla ilgili tüm özellikler gene burada. Otopilot. Otopilotun e, kullanımı ile ilgili istediğiniz ayarlamalar bunlar da burada. Burada birçok şeyi ayarlayabiliyorsunuz. İşte hız sınırını mı kullansın? Mevcut mesela şu anda hız sınırında arkadaşlar otopilotu aldığınızda oradaki hız sınırı neyse bu yoldaki resmi ona göre ayarlıyor hızınızı. Ama mevcut hız derseniz sizin bıraktığınız hızla ayarlıyor. Şu anda hız sınırında mesela. Ee, işte önden çarpışma uyarısının ne kadar tepkimesinin hangi mesafede olacak? Geç, orta, erken. Şeritte ayrılmayı önleme. Yine otomatik acil frenleme. Bunun gibi birçok özellik var. Bazı özellikler durmadan aktif edilemiyor. Bunu da söylemem lazım. Biz şu anda sürüş esnasında sizlere biraz anlatmak için devam ediyorum. Gelelim bir diğer özelliği. Bunu da göstereceğiz videolarımızın içinde. Ee, biliyorsunuz Tesla'nın bir anahtarı yok. Geleneksel otomobiller gibi. iPhone'unuzdaki uygulama, işte akıllı telefonunuzda diyelim, Android telefonunuzdaki uygulama sayesinde e, bunu kullanıyorsunuz. Aynı zamanda size iki tane kart veriyorlar arkadaşlar. Hemen bunu göstermek istiyorum. Telefon uygulaması haricinde şöyle üzerinde Made in France yazan, Fransa'da üretilmiş bir kart sistemi geliyor. Bunu açalım ve sizlere göstereyim. İki tane kart arkadaşlar. Bu kartlar da tanımlandı ve hatta en son kullanıldığı zamanı da gösteriyor. Ee, biz biraz önce saat sekiz kırk sekizde kartlardan birini kullandık. Ee, en son kullanıldığı zamanı gösteriyor. Bu da bir güvenlik önlemi. İşte bu kartları isterseniz işte çocuğunuza, işte arkadaşınıza aracı ödünç verdiğinizde veyahut da bir valeye vereceğiniz zaman e, kullanabiliyorsunuz. Şöyle Tesla şeklinde üzerinde yazı olan ve iki tane kart, kartları da göstereyim. Şu da arkadaşlar kartımız. E, kart şöyle çalışıyor. Aracın sütunlarını e, ortadaki direğin olduğu kısımdaki yere kartı dokundurduğunuz aracı açıyor ve daha sonra da şu orta konsolda kartı şuraya şimdi koymayayım, bardaklığın hemen arkasına kol dayama yerinin önüne koymanız gerekiyor. Yoksa aracı çalışıp gitmesine izin vermiyor. Evet arkadaşlar, daha önce bahsettiğim gibi Tesla'nın e, telefon e, uygulaması dışında kullanabileceğiniz diğer bir yöntem de iki tane size verilen kart. Ama bu kartla kullanmanız için birinci kural, mutlaka şuraya tıklamanız gerekiyor. Duydunuz e, Tesla'nın sesini. Şu anda açıldı. İçeri giriyorum arkadaşlar. Girdim.
Telefonumu şöyle koyayım. Ve arkadaşlar bu kartı yine mutlaka tam olarak şu gördüğünüz iki bardaklığın arkasına koymasını, koymanız gerekiyor. Tam şu ortaya ve arkaya. Aracın çalışmasının ve gitmesinin yegane koşulu bu. Bunu mutlaka burada olması gerekiyor. Şöyle koydum. Eğer bu şekildeyse şu anda gördüğünüz gibi kolay giriş benim girişimi ayarladı. Ve aracı D'ye alabilirim. Ama tabii kapı açık uyarısı verecektir. Ben yeniden N'yi alıyorum. Ee, bir diğer şey de biraz önce bahsettim. Birincisi bu diye söyledim. İkincisi de arkadaşlar şu. Eğer kartla başladıysanız mutlaka kartla. Telefonla başladıysanız telefonla devam etmeniz gerekiyor. Yok ben kartla başladım, kartı al abicim sen git, ben de telefonla devam ederim yapmıyor. Tesla bunu söylüyor. Neyle başladıysanız o sürüş bitene kadar onunla devam etmek zorundasınız. Daha sonrasında değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, genelde Tesla e, bir diğer uyarıda şunu yapıyor. Mutlaka bu kartlardan birini uygulamanızın e, bozulma, telefonunuzun bozulma, telefonunuzun çalınma riskine karşı mutlaka yanınızda taşıyın diyor. Bunu da böyle söyleyelim. Sevdiğimiz özelliklerden bir tanesini de anlatalım şimdi. Aracın tüm ayarlarının olduğu kısma gidiyoruz. Kilitlerde şöyle aşağı doğru çekince anahtarla uzaklaşınca kapı kilitleme diye bir özellik var. Şimdi bu nedir? Bu şu dostlar, günümüzdeki teknolojik diğer araçlarda, diğer markalarda da olan bir şey aslında. Anahtarla uzaklaştığınızda belirli bir mesafeyi e, bir e, yakınlık sensörü var. Bu e, sinyali yayan. E, kapıları kilitliyor. Yine anahtarla yaklaştığınızda da kapıları açılıyor. Bu e, işin aynısını biliyorsunuz Tesla'da bir anahtar yok. Telefonunuz, mobil cihazınız veya işte kartlar, Tesla'nın size gönderdiği kartlarla çalışıyor. E, bunlara da aynı özelliği yapabiliyor. Mesela şimdi ben bunu açtığımda arkadaşlar, bundan sonra Tesla uygulamamda, iPhone'da Tesla uygulamamda Tesla'yı kilitle veya aç demeyeceğim. Uzaklaştım mı kilitleyecek, yanına geldim mi de açacak. Evet. Yaklaşık kapıya dokunduğumda da açıldı. Evet, şu anda bir trafik lambasında durduk. Kırmızı ışığın yandığını ışıkla gösteriyor. Ee, zaman zaman tabii bazı şeyleri algılayıp yeniden düzenliyor. Bunu da söylemek lazım. Biz kontrollere devam edelim. Şu anda yeşil oldu. Işık gördüğünüz gibi <laughs> yeşil oldu ve ilerliyor. Ya inanılmaz bir araç Tesla ve her geçen gün gelişen bir arabaya sahip olmak da çok farklı bir e, durum ve his. Bunu da söylemem lazım.
Işıklara geçtik. İşte otomatik dönüş sinyalleri, e, adaptif farlar ki bu yeni güncellemeyle geldi. Daha öncesinde yoktu. Yani düşünün, adam birçok donanımı koymuş ama yazılımı yavaş yavaş kalibre ederek, mükemmelleştirerek giderek onunla beraber yenilikler sunuyor size. Yani adaptif far, e, zaten far motorlu bir e, tahminen far sistemi varmış. E, belirli bir noktaya kadar çalışıyormuş ama adaptif farı iyice mükemmelleştirip yeni bir sistem oluşturmuş ve bunu bir güncellemeyle size veriyor. Yani Tesla'nın en büyük olayı bu aslında. E, bunu da gözden kaçırmamak lazım.
Bir araç değil, akıllı cihaz.
Bir araç değil, akıllı cihaz. Editörümün söylediği gibi kesinlikle doğru. E, ekran ayarları. Bu arada bu ayarların üzerinden tek tek okuyarak geçmiyorum arkadaşlar. E, zaten içine girdiğinizde size ne ile ilgili olduğunu ve ne olduğunu, neyi değiştirebileceğinizi anlatıyor. Bugün kullandığınız tüm akıllı cihazlar gibi e, bir ayarlar menüsü aslında burası. Mevcut sürüş, son şarjdan itibaren sürüş, bunlarla ilgili bölümler var. Navigasyonu kullanımındaki işte ses, çevrim içi rota, nelerin nasıl ayarlanacağı, neleri göstereceği var. Evet, bir başka özellikle beraberiz. Şu anda sizlere göstereceğimiz şey şu arkadaşlar. Ee, Tesla'nın çok güzel bir navigasyon uygulaması var. Bütün navigasyon işlemlerini ondan yapabiliyorsunuz. Şurada bu arada. Ee, burada e, tabii ki navigasyonu kullanmak zaten akıllı telefonlarınızda kullandığınız gibi. Bunu değil de size şunu anlatmak istiyorum. Burada mutlaka evinizi ve işinizi ayarlamanız lazım. Neden? Ee, hem e, çok hızlı bir şekilde sesli asistanla da, bu arada şuradan sesli asistanı kullanabiliyorsunuz. Tesla'nın kendi sesli asistanını. İşte Tesla beni eve götür gibi, beni evime götür, beni, beni işime götür gibi. Hem bunlar için rahatlık olması açısından, hem nerede olduğunu bilmesi açısından Tesla'nın evinizdeyse evinizin park alanında, otoparkınızda, kapalı garajınızda kendini daha güvende hissedeceği için bazı özelliklerini ona göre ayarlayabiliyor. Hem de şarj durumu için, yani ne kadar şarjla eve gidersiniz, ne kadar şarjla işe gidersiniz ayarlamak önemli. Şimdi evi ayarla diyoruz arkadaşlar. Ev adresinizi ayarlayın diyor ve e, iki yeri de, evi de işi de arkadaşlar girip ayarladık. Burada bir şey söylemem lazım. Eğer iş yeriniz bir e, adresle, tüzel kişilik adrese direkt tanıyabiliyor. Google'dan alıyor verileri ama evi ayarlamakta bayağı bir zorlandık. E, tam olarak e, doğru sokak, e, sokaktaki yer falan şeklinde e, o yerden eleştirmek lazım. E, manuel olarak yapmaya izin vermiyor. Mutlaka bir adresi seçtirmeye çalışıyor. Bu da eleştirimiz olsun haritalar kısmı. Güvenlik kısmı, güvenlik modu, kör nokta uyarısı, anahtarsız sürüşe izin verme, pinle sürüş gibi şey var. Bu arada isterseniz pinle de sürebiliyorsunuz. Yani araca bindiğinizde tıpkı telefonunuzun e, ekranını açmak için pini kullanır gibi pini kullanıp geçebiliyorsunuz. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Birçok kişi şöyle bir eleştiri yapıyor. İşte birincisi, ya niye önümüzde bir ekran yok? Niye burada ekran? İşte geleneksel tasarımdan farklı. Sonra zamanla alışılıyor. Ya çok iyiymiş, işte alıştım ben e, diyen birçok kullanıcı var. Şurayı kapatalım. E, benim söylemek istediğim şu.
Birçok işte şöyle eleştiriyor. Mesela TOGG'la karşılaştırılan videolar var. Ben kendi kişisel fikrimi söylemek istiyorum. Şimdi TOGG'un da çok güzel bir iç tasarımı var ama TOGG'un iç tasarımı geleneksel otomobillerden çok ayrı değil kesinlikle. Farklı teknolojik e, ayrıntılar var ama geleneksel e, otomobil işlerine çok benziyor. TOGG'da mesela üç tane ekran var. Ay işte harika, üç tane ekran var. E, her taraf ekran, böyle boylu boyunca ekran TOGG'da. Çok güzel e, duruyor. İşte niye Tesla'nınki böyle, TOGG orada daha iyi falan filan gibi görüşler var. Ben kendi şahsi fikrimi söyleyeceğim. Şöyle bir güzellik var. Şu, ben bu ekranı daha çok sevdim. Neden? Şimdi üç tane ekran diyorsunuz ama o üç tane ekran, şöyle örnek vereyim. Burada da mesela bir ekran var. Şu büyüklükte bir ekran. Yani ben bugün çocuğumu, eşimi bir yerde bekleyecek olsam, biraz zaman geçirmem gerekse birini almak için, bu aracın içinde zaman geçirirken buradan şu anda sürüşte olduğu için sadece sinema diye açacağım ama burada Netflix, YouTube e, gibi birçok şey var. Giderek güncellenip de geliyor. Buradan Netflix'i açıp veya YouTube'u açıp zaman geçirecek şekilde video izlerimi bunu kocaman bir ekranda yapıyorum arkadaşlar. Gerçek kocaman bir ekranda. Ama o işte çok ekranı var, çok güzel denen ekran benim şahsi görüşüm. Burada şu kadar bir ekrandan verebilecek bana. Çünkü tamam üç tane ekran var ama üçü de küçük. Ben üç tane küçük altı inçlik yedi inçlik ekrandansa şöyle büyük bir ekranı e, tercih ederim. Bu benim e, şahsi fikrim bu arada. Ama bence e, mantıklı olan bu gibi geliyor bana. Neden Tesla böyle kocaman bir ekran koymuş? Çünkü biraz önce söylediğim eğlence özellikleri için de kullanacağı için e, orada yekpare büyük bir ekran olsun istemiş. Bence bunu düşünmüş ve bana da çok mantıklı geliyor. Bu da söylemek istediklerimden bir tanesiydi. Bu arada içerideki dikiz aynası biraz küçük ama ben görmeyle ilgili pek sorun yaşamadım kullanım deneyimimde.
Zaten arkadaki cam da çok yere yakın, yassı, yatay ve küçük olduğu için gerek duymamışlar ve bence de gerek yok yani.
Evet, yatay olduğu için olduğu için kesinlikle Özgür'e katılıyorum orada, editörümüz Özgür'e. E, bence de çok büyük bir dikiz aynasıyla buradaki açıyı, görüş açısını kapatmak istememiş. Hemen üstünde dikkatinizi çekmiştir bir kamera var. E, bu hem güvenlik sisteminde içeriği kontrol ediyor. E, park ettiğinizde herhangi bir durum var mı diye. Hem de arkadaşlar e, isterseniz şurada gösterebilirim. Zoom entegrasyonu gibi bir şey var ve bu kamerayla e, Zoom toplantılarına da girebiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği varmış. Kablosuz şarjdan da bahsetmiştim. Arkadaşlar koltuğun yanına bir daha elliyorum.
Tamamdır.
Koltuğun yanına ellediğim anda sürücü profili olan benim ayarımı kaydedip kaydetmeyeceğimi soruyor. Mesela kaydediyorum. Şu anda benim sürücü profilime oturduğumda ayarlanması için aynaları da koltuğu da koydu. Ben koltukta her oynadığımda bir daha oynayayım sizin için. Şu anda biraz geri yatırdım elektrikli olarak.
Mesela bunu isteme, geri yükle de.
Geri yükle dersem e, geri haline getiriyor. E, ve ayarları da geri halinde olarak bırakıyor. Yani otomatik olarak kaydetmiyor. Bunu da göstermiş olayım sizlere. Ve bir özelliği daha göstereceğiz. E, kolay giriş çıkış özelliği.
Sürücü profil ayarlarına gidelim. Şimdi araca, evet, araca binerken kolay, kapıdan kolay binebilmeniz için kolay giriş seçeneği var arkadaşlar.
Çekiyor musun?
Kolay girişe basalım.
Burada aynaları, direksiyon simidini ve koltuğun pozisyonunu kolay girebileceğiniz kapasitede ayarlamanız gerekiyor. Ayarlayalım.
Burada çok önemli bir şey var. Kolay girmemiz için sürüş pozisyonumuz değil, kolay gireceğimiz pozisyonu ayarlıyoruz.
Aynen öyle.
Yani direksiyon simidinde aslında şunu yapmalıyız. Ee, en yukarı çıkarmalıyız ki bacaklarımız, bacaklarımız çarpmasın.
Evet, yukarıda olmalı. Kolay girebilelim.
Evet ve aynı zamanda içeride olmalı biraz ki rahat girelim.
Evet. Evet.
Tamam, gördüğünüz gibi şimdi bunu ayarladık. Kaydet dedik.
Kaydet dedik.
Ee, aynaların bunun için çok bir önemi yok.
Koltuğu ayarlayalım. Sen
Koltuğu ayarlayalım. Koltuğumuzu geri atıyorum. Bakın kolay giriş için ayarlamak istiyor musun diyor.
kolay giriş için. Evet.
Koltuğu geri attım. Kaydet diyorum.
Evet.
Normalde benim sürüş pozisyonum bu değil arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
Zaten burada iki profil gözüküyor.
Hı hı. Şimdi her şey tamamsa çıkıyorum.
Tamam. Şimdi kolay girişte görüyorsunuz profil. Kolay bir şekilde oturdu.
Çok rahat oturdum. Çünkü çok geride koltuk. Direksiyon gayet yukarıda. Şimdi
Şimdi hareket edelim bir.
bastım. Bakın. Koltuğum da dahi beni sürüş pozisyonuna aldı arkadaşlar.
Evet.
Frene bastığım anda direkt
Ve profil de
benim profilime geldi.
kesinlikle.
Kolay girişte böyle bir şey.
E, Qashqai'de böyle değildi. Çünkü insanlar sadece dokunmayla, Qashqai'de öyleydi mesela. Dokunarak ona tepki veriyorsunuz ve devam ediyordu.